Tamam evet, şimdi arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz, tamam mı?
Hoş bulduk.
Kanalıma. Kanalımın adını unuttum, o yüzden söyleyemiyorum. Vallahi Furkan falandır yani, öyle bir şey koymuşumdur. Şimdi kim var abi? Şu an karşımda kim var onu söyleyeyim. Ben şu an kamera arkasındayım. Ben buradayım. <laughs> Şu an abi sol tarafta isim neydi? <laughs>
Neydi adın acaba?
Tabii ki şaka yapıyorum. En yakın arkadaşım ve hanginiz daha önce lan?
Şüpheli.
Ya
Herhalde o.
Nihat
Yo, abi ben
sen hangi
ilkokul
ilkokulda
sınıfta gelmiştin?
ya.
var mıydınız siz?
Sen hangi sınıfta? İlkokulda tabii vardık oğlum.
Aynı sınıftaydık ama zaten ilkokulda.
Ya sen ilkokulda Cumhuriyet'te miydin?
Evet, E'deydim.
Hangi sınıf ama? Sen
Üst kattaydı işte.
Ben son dönem gelmiştim.
hangi şeyde gelmiştin? Sonra o zaman Nihat benim ilk arkadaşım. Yok.
Evet.
İlk Selim mi? Ne tamam siktir et. Ama bu masadaki şu anda ilk arkadaşım sensin. Nihat abi. 3. sınıfta falan tanıştık. Ya 3 ya 2 onlardan birini tanıştık. Ya ben ortaokulda tanıştık ama başta ilkokul arkadaşlarım yazıyor. <laughs> O yüzden çok da önemli değil.
<laughs> Tamam.
Sen 5. sınıfta vardın değil mi? Şu Fahrettin'de.
Ben ilkokulda da orada okudum. Cumhuriyet'te.
Ortaokul?
Ortaokulda da buradaydım.
Fahrettin değil mi?
Furkan mal mısın?
Evet.
Abi bilmiyorum, ben hatırlamıyorum amına koyayım ya.
<laughs>
CV'mi vereceğim.
4, sen son dönem nasıl geldin ya?
O sonradan geldi.
Ben ilk Bursa'da okuyordum ben.
3'te gelmedin mi?
3'te de gelmiş olabilirim. Ama yani bayağı sonradan geldim ya.
4 galiba.
Tamam neyse ne amına koyayım bana ne yani.
Evet.
İşte bu şekilde tamam, Sude, Yaren, Nihat. Şimdi isminizi yazarım ben zaten böyle.
Tamam.
Tamam şimdi abi bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz?
O Yaren, ben Sude'yim bu arada.
Ne yapıyoruz abi?
Bugün Tepki Koli'yi biliyor musunuz?
Suda Yaren yaptı.
Evet,
Tepki Koli.
Biliyoruz.
Evet.
tamam baktım ben.
Biliyorsun.
Biliyoruz.
Bugün abi sizin için yurt dışından ürünler getirttirdim, tamam mı?
Baktım ben araştırdım.
Yurt dışından ilginç ürünler getirdim. Ve bugün onları
Sakızını atayım
Sakızı
tadacağız.
bari.
çıkartalım mı?
Ayda.
Tamam, sakızı.
Hadi çıkarsan güzel olur. Hadi yapın da.
Tabak silek bari.
Ya sakızın tadı bile gitmemişti ya.
Harbi ya.
Furkan ziyansın.
Tabağa koysak ne olacak?
<laughs> Tamam.
Kamera arkasını görmeniz lazım.
Hazır mısın?
Birimiz de keşke seni böyle kamera arkasına çekseydik.
Evet ya.
Ya hayır, önemli değil o. Ben arada sırada arkaya falan giderim. İşte o zaman ilk ürün geliyor, tamam mı? İlk ürün ejder meyvesi.
Şuradan.
Oba.
Aa.
Şöyle koyayım şey olsun, görüntü olsun.
Yıkanmış mı? Onu sormuş.
Yurt dışından getirmeye gerek yok.
Bu yıkanmıyor zaten, kabuğunu yemeyeceksin bunu.
Emin miyiz?
Evet, evet, evet.
En ucuz şey bu, biliyor musun?
Otobüs biletinden
Evet, evet.
Bir tanesine 190 lira ver.
5 lira ucuz amına.
O kadar gereksiz bir şey ki.
Bıçağı öyle sallamazsa.
Bıçağı sallayıp durma ya.
Yok ama
Böyle yiyemiyor muyuz?
Ya.
birazcık daha bölseydin de.
Al sen böyle ya.
Bunu böyle yiyemiyor muyuz amına koyayım?
Dilim dilim keseyim.
Sen ye ya. <laughs>
Kabuğunu yemeyeceğim ama. <laughs> Nihat sana ekmek getirdim biliyor musun?
<laughs>
Vallahi. Oğlum buna ne gerek var ya?
Abi bunu böyle yiyemiyor mu ya?
Hayır bak, bak
Yersin ya.
Şöyle yapsan abi tam
düştü, al şunu ye.
Oğlum ne koyayım?
koyayım.
Tamam.
Dur bekle, 3 2 1 hadi. Bekle. Puan vereceğiz.
Karpuz gibi kokuyor lan.
Puan ver. Kokla tamam, kokla.
Kiviye benziyor.
Karpuz gibi kokuyor bence.
Koku yok hadi ye.
Arkadaşlar
Gibi ama.
şakasız.
Ya
Ben daha yiyemem bunu dedikten sonra.
ekşisi olmayan kiviye benziyor.
<laughs> Ekmek banacaksın amına. Beğendin amına koyayım değil mi?
<laughs> Ekşisi olmayan kivi abi ya.
Tadı yok ki.
Tatsız kivi. Bana öyle söyleyin bak.
Tadı hiç tadı yok. Kiviyle sanki bir şeyin karışımı mı ya? Birazcık şey var. Çekirdekli ama. Çekirdekli kivi tatsız.
Bak işte ha.
Kivi de çekirdekli.
Ekşilik yok. Ama
Ekşiliği olmayan kivi diyorum ya
Gözümden
bunu daha çok.
amına koyayım.
yaş geldi lan.
Ekşiliği olmayan kivi.
Ben tad almadım.
Bir de önce tattım ya, kendimi tutuyorum <laughs> yorum yapmamı.
<laughs>
Hiçbir tadı yok. Ne şunu da yesene.
Yok. Sen ye ya.
Kalmasın ya, israf oluyor.
Kanka şey şimdi masa toplanacak.
Bir ekmek versene o zaman.
Bunun çöpünü atayım mı buraya ya da dur.
Yer misin ya?
Ben gelmiş.
En uyuyacağını düşündüğüm bardak buydu. O yüzden bunu getirdim.
Ha siktir. Neye gelecek acaba?
Bence şey bu arada renkli ve böyle simli bir içki vardı ya. O tarz bir şey gelecek.
Yok yok, o çok ucuz kalır.
Ucuz kalır.
Ne
Furkan'ın niş
O için
uyuzu amına koyayım.
zevkleri var herhalde.
Ha siktir lan.
Oha lan.
Aa, nasıl?
Ama yılbaşı özel.
Benim bu arada
Bu şey hayır. Neydi lan bunun adı? Şöyle koyayım da bir dakika.
alkolsüz şampanya.
Hayır.
dur dur şöyle koyacağım.
Muhafazakar şampanyası.
Tamam. Tamam, alkolsüz şampanya.
Ha.
Tamam.
Abi ben hiç içtiniz mi?
Tam benlik.
Kahvenin içine
Hayır.
Mm-mm.
çikolata falan koyuyoruz.
İçtin mi Sude?
Ama
Yok.
Tamam abi ben çok merak ediyorum bunun tadını.
onu bir partide kullanacağım diye düşünüyordum.
Benim bu arada ileri görüşlük hakkındaki yorumunuz <laughs>
Bu patlat.
Oğlum nasıl
yani.
Vallahi harbi nasıl
anladın amına koyayım ya?
Atatürk gibi kız değil mi?
bildin amına koyayım?
Oğlum nasıl
<laughs>
Biliyorum lan.
anladın lan?
Maşallah bacım.
Biliyorum.
Hayır bir dakika dur, nasıl anladın?
Harbi nasıl anladın?
Bilmiyorum, bardak geldi ve dedim yani Furkan böyle bir ucube.
Ne alaka amına koyayım ya?
<laughs>
Oğlum ben bugün kime gittim tamam mı sabah? Bak hatta kimin poşeti var. Orada ilk şey gördüm. Nihat'la bunu görmüştük. Ya ama aklımda değildi yani. Orada gördüğüm gibi aldım. Oğlum niye böyle bir şey aklımda amına koyayım? Neyse tamam.
Harbi nasıl anladın?
Bilmiyorum.
Ben bunun tadını harbi çok merak ediyorum.
Bir şey içeceğiz yani arkadaşlar.
Patlıyor mu acaba?
Ne içebiliriz?
Hiç bilmiyorum.
<laughs>
Hiç bilmiyorum.
Patlat hadi.
Ne, Furkan nasıl ucube bir içki getirebilir? Başka hangi ucube bir şey olabilir?
Sen hiç şampanya içtin mi?
Yo, ben alkol.
Sen içtin mi ya?
Ben de alkol kullanmıyorum.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Her akşam patlatıyorum.
<laughs> Tabii.
Oo baya var lan bu arada.
Kendisi üretiyor ama.
Abi Solar Beach'teyken
Nihat bunu sen yapsana. Ben şimdi kameradan şey yapmayayım.
Tecrübe ya.
tabii tecrübe.
Bıçağı şöyle <laughs> 80 metrelik çıkmasın.
Koy aşkım. Şöyle koyayım, hiçbirimiz ölmeyelim ya.
Oo ne tarif et oğlum nasıl? Millet izleyicilerimiz öğrensin yani.
Bunu böyle açıyorsun.
Öyle açıyorsun abi.
<laughs> Adabı vardır. <laughs>
<laughs>
İşte sallayıp yapsaydık güzel bir
Buyur abi.
Bu gazoz.
Şöyle
Ben kendime
görünüş olurdu.
Furkan'a doğru.
bardak getirmemişim, böyle içeceğim o yüzden. Dur bekle. Süz,
Altın şeyidir.
Tadına bakacağız zaten.
alkolsüz şey vardı.
Sen
Fulledim bir de ya.
Vodka falan da vardı.
yiyeceksen al iç.
Oğlum sen de bayağı altın kaldı.
Harbi niye fulledin amına koyayım?
Sen öleceksin amına koyayım.
Sen bunu al iç, ben Sude'den kalırsa Sude zaten beğenmez. Beğenirse de.
Sen bilirsin fark etmez ya. Hiç.
Ne var abi bunun
Dikle tamam, sen çok
Bunu atacağım
içinde?
dikleyecek.
Tadına bakarım ona göre
zaten, ben içmem.
Tamam.
Ne var abi
arkadaşlar.
Tamam hadi içiyoruz.
bunun içinde? 3, 2, 1.
Ya bir durun, ben koklasın.
Güzel bu arada.
Normal meyve suyu bence.
Bence de ya. Ice tea işte.
Ramazan şerbetine benziyor.
İçinde şey var.
Ice tea ama daha pahalı.
Ramazan şerbetine <laughs> benziyor.
Şey.
İşte ama da.
Japon kirazı ve vişne aromalı diyor.
Japon kirazıyla normal kiraz arasındaki fark ne?
Aa.
Japon bu. Ejder meyvesi kaç veriyorsunuz puan? Nihat. 10 üzerinden.
Ya beklentimin çok çok altında kaldı.
<laughs> Beklentin mi vardı amına koyayım?
Bir meyveye göre mi ama neye göre değerlendireceğim
Bence
Kanka fark etmez.
ki?
pembe olsaydı tatlı olurdu.
10 üzerinden. Yani yurt dışından gelen bir ürün bu. Ya yurt dışından gelmedi de yurt dışında genelde üretilen bir ürün.
Antalya'da yazıyor.
Antalya mı?
Usta çok rated. Bence 4 ya.
<laughs> 4 mü diyorsun?
4. Ben yani tadı hiç
Sen ne diyorsun yani?
İyi verdim.
güzel değildi.
Ben pembe olsaydı 3 verirdim, şu an 2.
2. Sen?
Ben sıfır verdim. Sadece yaladım zaten. <laughs> Çok gerekli.
Tamam ben puanları direkt unuttum. Ben 1 puan veriyorum abi. Çünkü hakikaten hiç şey yok yani. Şey
Hiçbir...
Görüntüsü güzel ama.
neyse ne işte. Tamam. Buna kaç veriyoruz peki? Bence abi ilk ben başlamak istiyorum. Bence vişneli meyve suyundan çok fark yok. Sadece gazozlu.
Bence de.
Ama hani gider mi gider. Ben buna bu arada fiyatına göre mi verelim? Neye söyleyeyim mi?
Evet, fiyatını söyle de.
Bunu <laughs> 200 TL ama Carrefour kart kullandığım için 120 TL'ye denk getirdim.
Bence okey bu arada. Ben alıp
80 lira
120
içerim ha.
tasarruf.
TL.
Ben alır içerim.
Yani kaç litre bari? Hani aynı kolaya denk geliyorsa okey bence.
750 mililitre.
Bence okey
<laughs>
Yok ya.
ya.
Bir tık pahalı ama şu
Bir de cam
Fiyatına mı puan
altına say.
şişe de var.
veriyoruz?
Altına say bence olabilir.
Fiyatına mı tadına mı puan verelim?
Fiyatına göre nasıl bir meyve suyu mesela niyetine.
1 litre kola kaç lira?
Ha, der mi? Ondan sonra olabilir.
<laughs>
Sarmadı beni.
Ben 3 verdim.
Ben beğendim ya.
Bu arada biraz da şöyle çek de Nihat da çıksın ya.
Sana ekmek getireyim ciddi. Bir ekmek vardı ya. Getirmeyi unuttum onu. Neyse.
Nihat uzaklaşma, sen çık diye uğraşıyorum.
Ben çok yer kaplıyormuşum gibi hissediyorum ama
Al ye.
O zaman gel böyle.
nerede? Nasıl
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben masaya eğildim.
kaybolacağım ki?
<laughs> Bitirmiş ama.
Ben bittim, ben içtim amına koyayım.
Oğlum tadım yapıyoruz tadım.
Tamam yaptım abi.
<laughs> Ben arka plandayım, sen bana bakma.
Ya madem tadım yapıyoruz niye fulluyorsun bardağı?
Abi güzel gözükecek işte.
Ha,
Anladın mı?
Ama
Video her şey.
görsel ürün.
siz nereye başladın?
Yoksa oğlum bu ne amına koyayım? Bokumu iç.
Elimi alıp çalkalayayım ne yapayım?
Şey nerede bu? Bu mu?
Kapağı evet.
Neyse kapatmayayım ya.
Furkan'ı niye
Az daha
Sana bir
çekmiyoruz ya?
versene amına koyayım.
şey olmaz değil mi?
Furkan'ı niye çekmiyoruz ya?
Eyvallah. Tamam tamam yeter.
Tamam o zaman puan verdik buna.
Vermedik.
Tamam ver abi.
Ben 3 verdim.
Ben buna şey bekle.
O taraftan başlasana.
Ben öncekine 1 versem buna 5 veriyorum yani. Çok da kötü değil. Tamam şurada.
Ay kedi geliyor.
Oy.
Ya.
Sen kaç veriyorsun?
Ben 6 veririm buna.
Oha lan, beğenmişsin sen.
6 veriyorsun sen.
Tek bak.
Usta çok pahalı bence ya.
Görüntüsü de çok güzel.
Bu ya nasıl
Çok pahalı.
Ve tatsız.
desem ki benim beklentimi karşılamadı.
Sen şu BİM'de satılan Juicy mi neyse var ya bir tane marka.
Juicy evet.
O daha mı iyi diyorsun?
Arkaya bak.
Tamam öyle bir şey demiyorsun.
Sağlık.
Bak
<laughs>
Ya.
görüntüden dolayı derim ki aa bunun tadı daha güzel olmalı. Ama ikisi de aynı gibi
Bunu alırım
Yok
geliyor bana ya.
böyle.
be, ben onu içmem mesela, bunu içerim.
Odamın bir köşesine koyarım.
Tamam neyse başka ne? Ha bak.
Canım sıkıldıkça da sallarım.
Sen bunu Carrefour'dan mı aldın? Ben bunu alırım.
İyi hadi ben de 5 vereyim.
Ben 3 ya, hala 3.
Bunu abi bence bunu aranızdan birisi tatmıştır. O belki Nihat veya Sude tatmış olabilir.
Tahmin ediyorum ne tarz bir şey oldu. Ver, bir ipucu ver, tahmin edeyim.
İmkansız. Hatta bak sesin ne? Sesin ne?
Trüflü cips.
<laughs> Çok imkansız dedi de
O kadar zengin değil mi? Taki.
Ha.
Biliyor musunuz bunu?
Onun kapağını
Evet.
Ya çok
çekelim mi? Ben bilmiyorum.
Yediniz mi?
acı amına koyayım.
Yemedim ben.
Çok acı.
Ben de yemedim. Merak ediyorum.
Nihat acı biliyorsa bu arada.
Bu ekranı gitti ha, farkındasın değil mi?
Çok acı.
Ben kendim şeyim düşüyor.
Aa mavi. En sevdiğim, en sevdiğim.
<laughs>
Yani sen rengi göre mi şey veriyorsun, puan veriyorsun?
Evet. <laughs>
Düş artık ya.
Malatya da olabilir.
Tam zaten İspanyolca yazıyor.
Malatya'dan olabilir. Soralım ya arkadaşım.
Tamam tamam ya.
Tamam her neyse bu acı bir cips diyebiliyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Gördük hepimiz.
Evet.
Hepimiz gördük. Tamam alın bir tane.
Ben bir tane almak zorunda mıyım ya?
Al bir tane ya.
Küçüğü alayım mı?
Fark etmez bir tane ya.
Bay badem kokuyor lan.
Niye daha hiç en büyük. <laughs>
Abi.
Mehmet abi bizden. Yiyor, o yiyor.
Hadi siz ne kıskanıyorsunuz ki?
Ya birazdan ya ben çünkü biliyorum yarısını yemeyeceğim.
Neyse. Tamam hadi gömüyorum. 3 kilo gömer.
Hepsini yiyeyim bari.
Acı değil.
Doritos'un böyle bir cipsi var zaten.
Evet ama çok baharatlı değil mi? Çok yoğun.
Bence sen ekşiyi almışsın yanlışlıkla.
Ekşi lan bu.
Aynen.
Ekşi mi bu?
Ekstra yazıyor.
Allah Allah.
Acı mı değil?
Ha, acı da diyor.
Acı da yazıyor da.
Ama en aşağıda.
Şu an
Hayır, çok acı değil.
Ay, acaba full mü?
kimseye denk gelmedi mi?
Bence en aşağıda bak.
Ekşi.
Evet.
Kötü değil lan, güzel bu.
Güzelmiş ya. <laughs>
Şunu yine atacağım ya.
Bence de güzel.
Ya ben kediye bak.
Hı?
Bakayım. Hitler'e benziyor.
<laughs> Bunu verdik değil mi? Buna puan vermedik. Tamam, ben buna kaç puan veriyorum bak. 10'dan başladım, tamam mı? Doritos bilmiyorum.
Bunun fiyatı ne kadar?
Ben bunu gündelik hayatıma alıp yiyebilirim ya.
Ben de ya. Güzelmiş tadı.
Aynen, fena değil.
Ama çok neyse tamam dur bir dakika.
Bunu yiyelim.
Bunu yiyebiliyor muyuz ya?
Cips seven biri yesin.
Furkan yoksa yiyecek misin bundan sonra?
Onu yer.
Ananı sikeyim, bu 260 lira.
Ben almam bir daha bunu.
Az siktir lan.
Oğlum yemin ediyorum 260 lira.
Vazgeçtim.
O zaman 3 veriyorum.
Bence yanlış bir şeye bakıyorsun.
Ya değmez ya.
Yanlış bir şeye bakıyorsun.
Vallahi diyorum şu an kontrol ediyorum.
Oğlum
Oğlum amına koyayım keşke almadım. Oğlum siktirmiş amına koyayım ya.
iki tane double
Al bunu.
Şu an ben neyse.
döner yapıyor.
Al bunu müzeye koyarsın.
Buna ben şey veriyorum ya niye?
Maydanoz dönerden ikimiz de yiyebiliyoruz. Sen ye ya.
Buna ben 6 puan veriyorum. 6
Şimdi bir tık
Çok ekşi.
puan.
acı geldi.
Buna fiyat üzerinden vermeyin abi. Tad olarak verin. Ben 7 veriyorum ya, 7.
Tad olarak ben de yedim. Şu an biraz yaktı yani.
Yani
Aynen ben de
Cips ama 6 ya.
6 sen niye? 10 9 7.
7.
Yani 7 ideal.
7 ideal.
Thanks.
Tamam şimdi bitti mi? Ne yaptık? Bir şey daha. Ha bak bu şeyi çok merak ediyorum. Abi Aronya yediniz mi?
Hayır.
Nihat?
Kuş ne ki bu abi?
Blueberry işte.
Bu hayır o değil ama. Bu ben de öyle sandım.
Blueberry değil mi?
Baktım yanında şey var. O blueberry'nin Türkçesi neydi lan?
Yaban mersini.
Yaban mersini.
Orman meyvesi aynı şey mi yaban mersini?
Hayır.
Yok, orman meyvesi toplu hepsi.
<laughs> Aynı şey.
Çilek falan da giriyor.
Bu orman meyvesi mi?
Amasya'da vardı lan bunlardan. <laughs>
Yani büyük ihtimalle orman meyvesidir bu.
Neyse abi şöyle koyayım da ortaya.
Abi yaban mersinin aynısı. Birazcık daha
Onları
Evet
Ama
küçük hali mi?
göstermeye...
benziyor.
hayır öyle ama bu farklıymış. Oradaki adama sormuştum abi bunlar aynı mı diye. O da yok demişti.
Zeytinin siyahıyla <laughs> yeşili
Üstünde yazıyor demişti.
Adam bence sen para ver diye öyle yapmış ya.
gibi mi?
Ama kimde çalışıyor oğlum?
Bence de.
Kimde çalışan adam üniversite mezunu.
<laughs> Doğru
<laughs>
Al bir tane.
bu arada.
Aa bak salkımlı hem de bunlar. O yüzden şaşırmıştım da yani.
Nihat bana şey bakış attı. Gelecekteki mesleğin bakışı attı. Oradan bir yakaladım.
Bunları yıkasaydık.
Vallahi yıkamıştım da niye böyle oldu bilmiyorum.
Oo. <laughs>
<laughs> Vallahi. Aha Furkan kediye bak.
Ya kim geldi?
Niye korkutuyorsun? <laughs> Ben seni...
Ben de korktum amına koyayım. Amına koyayım.
Yemedik bakıyorum.
Bu ne Orospu
Aynısı ya. Bir de para mı verdin ama gidip şurada da varsa.
Yetişmemiş üzüme benziyor tadı.
Harbi.
Çok ekşi ya.
Yetişmemiş bozuk ya şey gibi değil, şey gibi değil ya.
Çok kötü. Ekşi mi?
Şey ekşi değil de mayoş mu diyorlar buna?
Ya bu yenilecek mi gibi gelmiyor bana. Yani şekerin mayoşu.
Mayhoşluk bu değil ya.
Harbi ya, şaraplık bir şey bu.
Ne deniyor buna? Şey var ya ayap. Şey ayap ne ya? <laughs> Ayva ayva.
<laughs> Ayap.
Evet, ayvanın hissini veriyor.
Ayvanın o şey o tam mayoş demek değil mi o?
Mayhoş rahatsız etmez ki mesela. Bu rahatsız ediyor.
Alakası yok be.
Bu ayvanın tırtıklı ağza bırakan yapısının aynısını bırakıyor.
Ha, ısırıyorsun ısırıyorsun da çiğnenmiyor.
<laughs>
<laughs>
Lan bu şey mi? Hani şu ağaçlarda çıkıyor ya arada.
Evet ama
Bu o mu?
Sude'ye de inanmamak lazım.
kendi
Buna para verilmez amına koyayım ya.
<laughs> Hala yiyor ya yani. Bana var ya bunu yolda da alsalar yine almam.
Niye ekmek aldım demişti ya.
Ekmek nerede abi ya?
Biz de yiyebilir miyiz?
Neyse abi. Bu çok kötü.
Çıkışta bir dönerciye gidebilir miyiz ya?
Sıfır amına koyayım. Size sen ne diyorsun?
Sıfır abi bu.
Ben de bir vereyim.
Yani
Sıfır.
Sıfır.
abi bir ver. Bak Afrika'daki çocukları düşün.
Tam bir.
Bunu yemesinler abi.
Tamam.
Bunlar tekrar tekrar susarlar.
Hadi bunu da rengi mor diye verdim.
Susarlar, bunu yemeyin.
Abi son ürün.
Hadi bakalım.
Ve en iddialı ürün. Tamam mı?
Ben de şey sanıyorum ya. Neyse
Dansöz
Söyleme, tahmin
tamam.
çıkıyor.
yapma da piç etme.
Dansöz çıkıyor.
Tamam.
Hadi. Benim hırkam nerede? Ha burada.
Burada aşkım.
Toplam şeyler yazıyor zaten şimdi altta yazıyor öyle.
İçim içim devam ediyor bu arada, siz görmüyorsunuz.
Abi ağzım çok kötü oldu ya. Tamam mı? Abi Mr. Beast'in çikolatası ve bu videonun
Hadi be. Nereden buldun?
Oo, bunu alkışlıyoruz.
şey.
Nereden buldun?
Bu videonun şey kimde satılıyordu vallahi?
<laughs> Kimde mi?
Feastables. <laughs> Amına koyayım o zaman ya.
<laughs> Oğlum geçen şokta mı ne vardı?
Çakma olmasın.
Feastables. Heh.
Aynen 260 lira şeyde 190 lira. Pat. <laughs> Bu videonun kapağı bu olacak. Şöyle yani şunu tutsana böyle. Şöyle tut.
Bize şu ucundan.
Tamam, ben bu kısmı keseceğim. Sizin yüzler gözükmeyecek zaten. Şöyle şu kısmı keseceğim.
Amına koyayım o zaman ya.
O zaman tırnağını keser.
Tamam. Bilmiyorum, bir şeyler yaparım.
<laughs> Sansürler.
Tamam açıyorum bakalım.
Hissettin mi?
Bu dediğim gibi ikinci üretim, ilk üretim değil.
Sence?
Şu an yeni bir tane ne çıkardı? Ben izliyorum bu arada Mr. Beast. İzliyor musun lan?
Ben şey izliyorum.
Ha, ablam her gece izliyor.
Mr. Beast izlemiyorum. Eren Mr. Beast izliyor, onu izliyorum. <laughs>
<laughs>
Şu elim biraz şey oldu. Bizim bıçak nerede ya?
Evet, herkes kendine uçtan bölsün bence ya.
Burada bıçağım.
Amına koyayım, meyvenin tadı kötü.
Şunu...
<laughs> Soğan kestim, bıçakla kesme.
Ya tadı yoktu bunun zaten.
Benziyor.
Yeah. Ben <laughs> çocukların çalıştırıldığı bir çikolata yemek istiyorum. Ülker amına koyayım.
Kötü lan.
Ülkenin bir tane şey var ya kırmızı, Nihat anladın. Ne o?
Ha, kahvenin yanına koyulan
Sütlü
Para P P
küçük
çikolata.
Evet evet o.
P ile başlıyor.
Sütlü çikolata işte.
P P.
Hı.
P ile başlıyor.
Adı mı varmış?
P mi?
Şu şekilde. İçinde böyle 8 tane falan var.
Tamam evet anladım.
Ne o?
Hepimiz
P ile
O şey.
anladık ya.
başlamıyor mu?
Hayır ya. Kahve yanı şeyleri işte onlar.
Kibrit kutusu gibi böyle uzun iyice.
Evet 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 o.
Tamam.
Çekmeceli.
Rezervist.
Abi dünyanın en normal çikolatası.
Eriyor bu.
<laughs> Hiçbir özelliği yok amına koyayım.
Islak mendil var mı?
Oo, şuna bir bakar mısın?
Furkan yanına ıslak mendil getirdin mi?
Yoktur herhalde.
Onu kafayı dikip dikip şey yapıyor. Videoya devam ediyor. Furkan şimdi bize sigara.
Ingredients.
Aa, <laughs> kimliği buldu lan. <laughs> Bak.
Diyor musun? Yat da yarrağını yesin.
Teşekkür ederim. Ben yemedim.
Üstüme çikolata gelmiş.
Tamam abi, şimdi buna o zaman bir tane puan verelim, tamam mı?
Islak mendil şart bu arada. Ne yapacağız?
Puan verelim geçelim. Şimdi bence abi Ülker çok daha iyi ama Ülker boykot.
Beyaz ya.
Eti'nin böyle bir çikolatası var mı?
Eti boykot değil de.
Karam yerim, bunu yemem.
Ha bu boş bir çikolata ya.
Karam mı?
3 veririm ben buna.
Harbi ya. O kadar da reklamını yapıyorum.
Karam mı?
Hiçbir şey ya bu.
Ben...
<laughs>
Beklentimin çok çok altında kaldı abi.
Ay benim üstüm pislendi ya.
5 diyeceğim. Normal bir çikolata ya.
Ne oldu amına koyayım ya?
Benim üstüm pislendi.
<laughs> Hiçbir şey dedim. Felsefik bir giriş oldu.
Adamın 400 milyon abonesi belki sponsor oldu lan bana.
Abi 4 milyon abone var da çikolata yapmayı bilmiyorsa yapmasın
<laughs>
Ben beğendim bu arada.
amına.
Siz niye beğenmediniz ki?
Gelecekteki yarışa seni.
Ben bayağı beğendim.
Abi hayır iyi de ben buna 190 lira ya adam şey yapıyor da yapıyor amına koyayım bunun
Ha.
Gerçi aslında doğru amına koyayım.
PR'ını.
Çikolatadan ne <laughs> beklentim var ki yani?
Ama bir şey diyeceğim.
Hayır abi bir karam maram ne bileyim.
Bir şey diyeceğim.
Harbi ya. Metro daha güzel mesela.
Yurt dışında bunu normal diğer çikolata fiyatlarıyla aynı satılmıyorsa
Ama orada karamel var.
Aynı da abi bunu şey diye pazar yapıyor yani bunu çocuklar üretmiyor işte çok şey yapıyor.
Harbi.
haklı.
Ama Ülker'i koymuş <laughs> gelmiş yani ama.
Ama yağlı tadı var yani.
Aynen yağı da çok bu arada.
Al al kopyanı al.
<laughs> Amına kodum.
Biraz acı geldi bana.
Kalsın boş ver benim sınavım bitti ya.
Ya şey, Ülker'in çikolataları var ya, %1 çikolata, %99 katkı maddesi. Öyle bir çikolata.
Hayır palm yağı, palm yağı amına koyayım.
<laughs> Neyse ya.
Evet ama ya.
Sen bunu içeceğim mi?
Onlara benziyor. Hayır, içmeyeceğim Furkann. <laughs> Onu da bitecek.
Tamam abi, puan verin Nihat, kaç veriyorsun? 10 üzerinden. Şöyle düşün, Türkiye'de satılan bir çikolata 190 lira olmasında abi
Hiç beğenmedim.
5.
70 lira olur.
Ben de 5 veriyorum.
tam 70 lira. Sen kaç veriyorsun?
Ben 8 veriyorum.
Yuh.
Ben de 80 lira olur ulan.
Ben 6 ya bence.
Ben beğendim. Ama çok beğendim.
İyi al ye o zaman onu.
Bence sıradan bir çikolata ya. Nasıl hareket ettirirsem açılır.
Yok be.
Ha. Açtım. Fark etmedim.
En iyisi bu.
Tam bitti benim bitti. <laughs>
Hadi bakalım.